Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisse veya enstrüman al sat tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Evet arkadaşlar, merhabalar, en güzel günler, en güzel cumalar sizlerin olsun. Evet. Şimdi birkaç gün endeks, 3 gün endeks bir yükseliş yaptı. Hep temkinli olun. Savaş kapımıza dayanmış. Ortalık bulanık, ortalık sıkıntılı. Gel gel yapabilirler. Dikkatli ve temkinli olalım diyerekten sizleri uyardım. Hatta geçen hafta pazartesi günü endeksin yukarı gidebileceğini ama dikkatli olunması gerektiği konusunda sizleri uyardım. İsteyenleri bir miktar gram altın, aynı borsada hisse gibi altın bir S alıp gram altını tutabilirler, paranızı koruyabilirsiniz dedim. Ama gelen yorumlar beni çok ama çok üzdü. Modumu düşürdü. Hatta 100'e yakın izleyici, takipçim takibi bıraktı. Sizin canınız sağ olsun. Ama söylediklerimiz şu anda başarı oranımız %96'dan %97'ye çıktı. O troller, başka yerdeki tanıdıklar, arkadaşları bizi karalama kampanyası yaptılar ve o yorumlardan etkilenenler de bizi takipten çıkardı. Çok pişman olacaksınız, göreceksiniz. Gram altın alanlar pazartesi günden bu tarafa %8,5-9 civarında para kazandı. Evet, para kazandı. Hatırlar mısınız? Endeks 9775'in altında tek seans kapanışta %90 nakitte geçeceğim diye video çektim. Kimler dinledi? Ben zarardayım şöyle, ben ziyandayım şöyle. Şimdi zararın ne oldu? %20 zarardaysan zararın %40 oldu. Evet. Hele de yan tahtadaysan Allah yardımcın olsun. Küçük yatırımcı ve beni takip eden, bana inanan kişileri her zaman korumaya devam edeceğim. Kim ne yazarsa yoruma yazsın. Hiç umurumda değil. O beni takip eden, bana güvenen kişiler de o yorum yazanlara çok güzel cevaplar vermişler. Bugün onu takip ettim. Bugün onları okudum ve de çok mutlu oldum sevgili kardeşlerim. Hele bir tanesi demiş ki, ya hoca sizi uyarıyor, temkinli olun diyor. Daha ne desin?
Uyarmak suç mu demiş. Uyarsan suç, uyarmasan suç. Bu mu diye yazmış. Çok mutlu oldum o kardeşime. Gerçekten bugün ne dedim? Dikkatli ve temkinli olun. Endeks 2 gün yukarı gidince vay efendim şöyle, vay efendim böyle, yok şöyle, yok böyle. Ne oldu? Gün sonu endeks ne oldu? Ey bre gafil. Bana hakaret yazan ey bile gafil. Ne oldu endeks? Eksi 2,5. O bankacılık, holding birçok ise eksi 4-5 düştü. Peki insanları etkileyerek insanların zarar etmesine sen mani oldun. Bu vebal senindir. Bense gayet rahatım. Başımı yatağa koyduğum zaman huzur içinde yatacağım. Çünkü dedim ki temkinli olun, dikkatli olun. İsrail İran'ı vuracak ama ne zaman belli değil. Bu belirsizlik ortadan kalkana kadar endekste sıkıntılı süreçler devam edecek dedim. 9000 seviyesi üzerinde kapanış yapmadığımız sürece dedim. Endeksimiz bugünkü videomda hatta 9000 seviyesi üzerinde kapanış yapmazsa önce 8940 ve 8852 destek dedim. 8852'nin de altına sarktık. Bundan sonra takip edeceğimiz nokta 8852 olacaktır. 8852 üzerinde kapanış yapamaz isek sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Bugünkü saatlik kapanışlar 8852'nin altına sarktığını gösteriyor. Bundan sonra takip edeceğimiz nokta çok ama çok önemli olacaktır. Evet, ben %70 borsadayım. Ben borsadan asla çıkmam. Ama %90 9775 endeks kırıldığında sattım. %10'luk kaldım. Sonra tekrardan 8700'lere düştüğünde kademeli olarak BIST 30-50'leri hisselerini aldım. %30-35 civarında şu an hala nakitteyim ama %70 ben borsadayım. Ben yatırım için hisse alırım. Orta ve uzun vade olarak alırım. Asla zararına hiçbir hisseyi vermem. Çok önemli bir nokta daha söyleyeceğim. Şimdi bugün bir fırsat ayağınıza geldi, video çektim. Şimdi senin yan tahta dediğimiz BIST 30-50 haricindeki hisseler %30-40 civarında düştü. Doğru mu? Doğru. Peki BIST 30-50 hisselerinden de %20-25, 30'a yakın düşen var. İşte hisse değiştirmek için en güzel zamanlar buralar. Ama 2025 yılı sonuna kadar o hisseyi tutacaksan. Şartım bu kardeşim.
Şartım budur. Zararını çıkaracak, seni kâra geçirecek, sağlam BIST 30-50 hisselerini al ve geriye yaslan. Ha daha düşmez mi? Tabii ki düşebilir. Endeks 8400 seviyesini bugün işaret etti. 8400. Ama ondan önce önümüzde ne var? 8681 seviyesi. 8681 seviyesi çok önemli bir destek konumunda. 8681 seviyesi şu anda bakıyorum. 8681 seviyesi kırılır ise ki kırılacak gibi gözüküyor. Çünkü daha önce iki defa, iki seans geldik, oradan döndük. 8681 kırılır ise 8400 biraz fazla güçlü değil ama 8145 seviyesi. 8145 seviyesine kadar bir geri çekilme ben bu endekste bekliyorum. Şimdi size de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakınız. Şöyle şurası bir yükseliş kanalı ve düşüş kanalı bak. Daha önce ne zamanmış? Şubat ayı. Ne zaman Şubat? 28 Şubat seçimden önce 31 Mart'ta seçim vardı. Burası ne zaman? Mart'tan sonra, seçimden sonra endeks uçtu. Burada düşen kırıldıktan sonra devam edip endeks yukarı gitmişti. Şimdi buradan bir trend çizgisi attığımız zaman tam buraya isabet ediyor. Bakınız. Kaç burası? Az önce zikrettiğim 8681 seviyesi. Gerçekten çok ama çok önemli bir şekilde karşımıza çıkıyor. Buranın mutlak suretle buranın üzerinde kalmamız lazım. Biraz zor görüyorum ama kalmamız lazım. Eğer kalamaz isek şurada ufak da olsa bir destek noktamız var. 8000, şurası kaçtı? 8400, 410 seviyeleri. Daha önceki tepe ve yükseliş kanalı. Daha önceki tepe ve yükseliş kanalı. Eğer 8400'e kadar yine gelip nasıl şuralarda bu hareketi yaptıysa 8400'e gelip buralarda hareketi yapabilir ama tutunamazsa buraya kadar ben endeksimizin gelme ihtimalini görüyorum. Kaç orası? 8150 aralığı. Düz söyleyeyim. 8150. 8150'de tutunur mu? Öyle bir kural kaide yoktur. Allah muhafaza. 8000, eğer 8150 kırılır ise bu defa buradaki düşüş kanalı çok aşağıları gösteriyor. Yani çok çok aşağıları, yani 7000'leri gösteriyor. Şimdi oraya bakmayalım. Oraya bakmayalım. Hani dedim ya arkadaşlar. Bak tekrar ediyorum.
8000 kısa net olarak 8410'u şu anda bugün endeks 8793'e göstererek 8681'in kırılmasında 8410'u gösteriyor. 8010'un kırılmasında 8151 güçlü bir desteğimiz. Direnç noktalarımız nere? 8 direnç noktalarımız 9000. Şurada siyahla bunun rengini farklı edeyim de kafanız karışmasın. Maviyle gözüm. 9188. Günlük kapanışlar 9188 üzerinde olmadığı müddetçe düşüş trendi devam edebilir. Ama saatlik grafiklerde o çok önemli. Saatlik grafiklerde bizim dikkat edeceğimiz, hani bugün özellikle üzerine basa basa söylediğim 8852 seviyesi. Çok ama çok önemli. 8852 seviyesi üzerinde kapanışı görür isek bir miktar burada oyalanabiliriz. Bugün artına sarktık. Bunu sarkma olarak düşünebiliriz. Saatlikte alttaydık. Maalesef bir saat boyunca 8852 üzerinde kalmamız lazım. Eğer bir saat boyunca 8852 üzerinde kalış yapamaz isek artık orası çok güçlü bir direnç olur. Nasıl 9150 200 aralığı çok güçlü, oraya gelince hep satış yiyorsak bu defa da 8852 çok güçlü direnç olacak. Hani diyorum ya, destekler kırıldığı zaman direnç, dirençler aşıldığı zaman destek olur. Aynen onun gibi olacağız. Biraz dikkate, biraz alım için acele etmemeye biraz özen gösterelim. Almak çok kolay. Alacak isek de, yan tahtada isek de ana hisselere BIST 30-50 hisseye geçmeye fırsat. Ama dediğim gibi 2025 yılı sonuna kadar tutacak isen, bak şartım bu. Çünkü BIST 30-50 de düşmüş, senin hissen de düşmüş. BIST 30 %30 düşmüş, seninki %50 düşmüş. %20'yi kol keser oraya geçerim, daha çabuk zararımı çıkarır. Bu da bir strateji olabilir. Ama oraya geçtiğim zaman senin hissenin içinden bir tanesi tavan tavan gittiği zaman vay efendim sen sat dedin de işte tavan gidiyor da falan da filan da hikayesi de olabilir, ona da hazırım. Olabilir. İki tavan üç dip de gelebilir. Sen de buna hazır. Tamam mı kardeşim? Kendinize çok iyi bakın. Ben küçük yatırımcıyı uyarmaya devam edeceğim. Kim ne yazarsa yazsın. Benim takip edenler de onlara cevap verecektir. Bu video için sizden çok yorum ve beğeni bekliyorum. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Herkese iyi hafta sonları, hayırlı akşamlar.